Büyükanne Rajiv'in annesinin, Pari'den özür dilemesini sağlıyor. Büyükanne Pari'den törende kendisinin ilk tören kıyafetini giymesini ister ve ona o kıyafeti giydiğinde kocasının kendisini çok övdüğünü söyler. Pari duygulanır. Büyükanne Pari'ye partneriyle çok zaman geçirdiğini ama yine de az zaman geçirmiş gibi hissettiğini, partneriyle geçirdiği zamanda sevginin arttığını söyler. Pari bunu duyunca duygulanır. Büyükanne Pari'ye, kocanızın ömür boyu sizinle kalması için dua ediyorum der ve gider. Pari, büyükannenin kendisine ve Rajiv'e çok güvendiğini, büyükannenin kendisine verdiği sevgiyi asla geri ödeyemeyeceğini düşünür. Daha sonra tören başlar, Rajiv amcasına yakışıklı göründüğünü ama Parminder'in önünde korkak olduğunu söyler. Bütün kadınlar gelir, Parminder güzelliğine hayran kaldığını söyler. Büyükanne oğlundan, Parminder'e evlenme teklif etmesini ister. Bu sırada Harman tören için hazırlanır. Pari'nin annesi Pari için bütün tatlıları paketlemelerini söyler. Harman ona endişelenme, komşularına bile yetecek kadar paketledim der. Mandeep ona kraliçe gibi davrandıklarını düşünür ve gider. Pari'nin annesi Mandeep'e tören hediyelerini Pari'nin evine götürmeleri gerektiğini, çünkü bunun Pari'nin ilk töreni olduğunu söyler. Mandeep Pari'nin annesine, kocamı kullanmaya devam ediyorsun, bu yüzden evet, kızgınım Pari evden ayrıldı ama hala huzurumuzu bozuyorsun, sen ve kızın diye söylerken Harman gelir ve Mandeep'e böyle konuşmamasını bağırır, Mandeep öfkeyle gider. Pari'nin annesi Pari'nin ailesine haber vermediğini söyler. Harman ona endişelenme, bizi gördüklerine sevinecekler, hadi gidelim diye söyler. Daha sonra tüm aile üyeleri bir araya oturur, büyükanne onlara neden töreni kutladıklarını sorar. Monty kışları kutlamak için mi der. Rajiv'e sorar, Rajiv bilmiyorum der. Kutluyoruz çünkü kış gidiyor ve ürünler tekrar büyüyecek, bu yüzden Tanrı'ya şükrediyoruz ve ailelerimizin büyümesi için dua ediyoruz diye söyler. Monty aileler nasıl büyür diye sorar. Büyükanne ona tokat atar ve bunun için bir kız bulması gerektiğini söyler. Babli her zaman kızların peşinden koştuğunu söyler. Büyükanne ona neden kıskandığını, onunla ilgileniyor musun diye sorar. Babli ona, hayır lütfen benim tarafımı tut der. Büyükanne dans edelim der. Neti dans edemem der, büyükanne öğreteceğim der. Tekrar dans etmeye başlarlar. Pari, Neti ile dans etmektedir. Rajiv'in annesi kasıtlı olarak Pari'yi iter ve Pari yere düşer. Büyükanne bunu görür ve seni gördüm Gurvinder der.
Pari iyiyim der. Büyükanne, Gurvinder'den Pari'den özür dilemesini ister. Pari buna gerek olmadığını söyler. Büyükanne Rajeev'in annesinden Pari'den özür dilemesini ister ve ona, bunu Pari'ye her zaman yapıyorsun, bir hata yaptın, bu yüzden ondan özür dile diye söyler. Gurvinder öfkelidir ama istemeyerek de olsa Pari'den özür diler. Daha sonra büyükanne aileden dansa devam etmelerini ister. Bu sırada Rajeev'in annesi odasına gelir ve Pari yüzünden hakarete uğradığını, büyükanneye sevgili Pari'sinin ona nasıl yalan söylediğini söylemeliyim der ve sonra sakinleşmeye çalışır ve Pari'den intikam alması gerektiğini söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.